Dünyanın farklı bölgelerinden Medya Türk TV izleyen, paylaşan siz kıymetli dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle vefa üzerine konuşacağız. Evet, vefa anlamı çok derin, küçük bir kelime ama anlamı çok derin. Vefa öncelikle sözüne sadık kalmaktır. Yani yeminine sadık kalmaktır. Dostluğa, arkadaşlığa sadık kalmaktır. Vefa her şeyden önce bağlılıktır, sadakattır. Vefa dostlar, toplumu ve aileyi ayakta tutan en önemli haslet. Karşılıklı gösterilen vefa duygusudur. Vefa sevdiğinin yolunda yürümektir. Kıymetli dostlar. Vefa insanları birbirine bağlayan, birbiriyle kaynaştıran, birbiriyle bütünleştiren yüce ve değerli bir duygudur. Vefa ihtiyaç halinde karşımızdakine yardım etmektir. Vefa sevdiklerimizin iyi ve zor günlerinde kenetlenmektir. Dimdik durmaktır. Arkadaşlar, vefa inandığı davaya sadık kalmaktır. İnandığı değerler uğruna gerektiğinde birçok şeyden vazgeçebilmektir. Mevlana ne demiş biliyor musunuz vefa ile ilgili dostlar? Vefa nedir bilir misin? Vefa arkanda bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Vefa dostluğun asaletine, sır dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamandır. Vefa ötelerin sonsuz mükafatı karşısında cehennemi hafife almamandır. Ulvi güzellikleri dünyaya satmamandır. Vefa deyip geçmemek lazım. Vefa çok kıymetli, çok değerli bir söz, çok derin bir söz, çok anlamlı bir söz, çok mana içeren bir söz. Rabbim hepimize vefalı olmayı nasip eylesin. Tabii ki vefadan bahsettiğimiz zaman ilk bahsedeceğimiz vefa Rabbimize karşı olan vefadır. Yaratılış gayemiz bu imtihan dünyasında Rabbimizin bizlere bahşetmiş olduğu sayısız, sınırsız, sonsuz nimetlere karşı göstermemiz gereken vefadır. Rabbimizin emirlerini yerine getirmek en önemli vefadır. Rabbim bu dünyada bizi imtihan etmek uğruna sınırsız nimetler verdi. Vermeye devam ediyor. Hepimiz tabir yerindeyse bir elimiz balda, bir elimiz yağda. Rabbim İslam'ın şartı 5 demiş. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi. Hepsi birbirinden önemli. Burada yanlış anlaşılmayalım. Ancak Rabbimiz şöyle buyurmuş. Ben size bir günde 24 saat verdim. Ey kulum, bu 24 saatin bir saatini bana ayır ve namazlarını eda et. Günde kılmamız gereken 5 vakit namaz, yani biz 1 saat diyoruz ancak kişiye göre değişebilir. Gün içerisinde 5 vakit namazı yarım saat ile 1 saat arasında varsayalım. Ama en azami maksimum 1 saat olduğunu varsayalım. 24 saatin 1 saatini bizi yaradan Allah'ımıza vefa borcumuzu ödemek için ayıramıyorsak burada kendimizi sorgulamamız lazım. Burada bir yanlışın olduğunu idrak etmemiz lazım. Yani önce Rabbimize şükür için, vefa için 5 vakit namazımızı kılma gayreti içerisinde olmamız lazım. Namaz aynı zamanda kabirde bizler için bir nur, bir ışıktır. Ve namaz o eda ettiğimiz, eda edeceğimiz, eda etmemiz gereken namaz, mahşerde bizlerin aynı zamanda kurtuluş belgesidir dostlar. Onun için namazımıza dikkat edelim. Namazımızı kaçırmamaya çalışalım. Kaçırsak dahi kaza etmeye çalışalım. Namazı önemseyelim, namazı sevelim. Evet, şimdi Peygamber Efendimizle ilgili birkaç vefa örneği sizlerle paylaşmak isterim. Peygamber Efendimiz Mekke'de yaşadığı dönemde tabi Müslüman olduktan sonra, İslam dini geldikten sonra Müslümanlara bildiğiniz üzere zulüm artmıştı. Zulüm o kadar artmıştı ki Müslümanlara Mekke'de müşrikler bir dönem Müslümanlara yeme, içme satılmasını yasaklamıştı. Müslümanlarla ticaret yapılmasını yasaklamıştı. Yani Müslümanlar alışveriş yapmasın, kimse onlara bir şey satmasın, kimse onlarla ticaret yapmasın. Tabii bu dönemde ticaret yapan müşriklerden bir tanesi buna karşı gelmiş. Bunu çok yanlış bulmuş ve buna itiraz etmiş. Ve sadece itiraz etmekle kalmamış. Bu müşrik para almadan bedava Müslümanlara yiyecek ve içecek vermiş. Tabii aradan yıllar geçmiş. Tam tamına 8 yıl. 8 yıl sonra Peygamber Efendimiz tabii bu arada Medine'de olmuş oluyor. 8 yıl sonra, bu yaşananlardan 8 yıl sonra bir savaşa çıkmışlar. Savaşa çıktıklarında Peygamber Efendimiz sahabelerine şöyle buyurmuş. Bize 8 yıl önce Mekke'de o yardım eden müşriği savaşta sakın ha sakın öldürmeyin. Ona vefamızı gösterme zamanı. Dolayısıyla savaşta karşımıza gelirse öldürmüyoruz diye talimat vermiş. Ve tabii savaş başlamış. Sahabilerden bir tanesi tam karşısında gelene bakınca o 8 yıl önce onlara yiyecek içecek veren müşrik olduğunu görmüş, anlamış ve hemen kılıcını yere indirmiş, geri dönmüş, gerisin geri gitmeye başlamış. Müşrik arkadan bağırmış, hey nereye gidiyorsun? Ölümden mi korktun da kaçıyorsun? Gel buraya diye peşinden kovalamış. Tabii kovalayınca demiş ki hayır, asla öyle değil. 8 yıl önce sen bizlere yiyecek içecek vermiştin. Parasız vermiştin. Peygamber Efendimiz'e sözümüz var. Peygamber Efendimiz seni öldürmememizi buyurdu. Tabii öyle demesine rağmen sen beni öldürmesen de bu bir savaştır, ben seni öldüreceğim demiş. Tabii mecbur kalınca da sahabeyi çekmiş kılıcını, savaşta o müşriği öldürmüş. Hemen koşarak Peygamber Efendimiz'e gelmiş. Ya Resulallah, senden özür diliyorum, affet beni. Sen böyle böyle demiştin ama müşrikle böyle böyle oldu ve ben de onu öldürmek zorunda kaldım. Ey sahabi, sen ve biz gerekli ahde vefamızı göstermiş olduk. Biz onu ilk gördüğümüzde öldürmedik, geri döndük, gittik. O zorla peşinden gelmiş ve bu savaş dönemi, ama biz gerekli ahde vefamızı gösterdik. Yani düşünebiliyor musunuz? 8 yıl önce bedava yeme içme ikram eden bir düşman, savaş esnasında bir düşman, ona ahde vefamızı göstermek için öldürmeyelim diyor Peygamber Efendimiz. Ne kadar vefanın önemini ve değerini anlatan ve gösteren bir olay. Tabii başka bir örnek verecek olursak, sahabinin birisi anlatıyor. Abdullah bin Ebil Hamsa diye bir sahabi. Diyor ki Resulullah ile bir alışveriş yapmıştım. Peygamber Efendimiz de bir alışveriş yapmış. Kendisine borçlandım. Biraz beklerse hemen borcumu getireceğimi vaat edip oradan ayrıldım. Yani biraz bekle diyor ya Resulallah. Borcumu birazdan getireyim diyor. Fakat verdiği sözü unutuyor. Tam 3 gün. Tam 3 gün. 3 gün sonra Peygamber Efendimiz alışveriş yapmıştım. Hemen borcumu getirmek için söz vermiştim. 3 gün geçti aradan. Hemen parayı kaptığı gibi oraya koşuyor. Ve ne görüyor? <laughs> Varıyor ki o Peygamber Efendimizle konuştuğu, sözleştiği yere 3 gün sonra dostlar. 3 gün sonra Peygamber Efendimiz orada. Tabi o delikanlıyı görünce diyor ki ey delikanlı, sen bana eziyet ettin. 3 gündür burada seni bekliyorum. Düşünebiliyor musunuz? Peygamber Efendimiz'e biri diyor ki ben birazdan borcunu getireceğim. Gidiyor. 3 gün onun gelmesini bekliyor. Oradan ayrılmıyor. Tabi bu bekleyiş tahmin edersiniz ki borcunu alabilmek için değil, verdiği sözün sadakatinden dolayı. Yani bir söz verdi Peygamber Efendimiz. Tamam, ben seni burada bekliyorum, bekleyeceğim, getir borcunu diyor ve onu 3 gün gelmesini bekliyor. Yani burada tekrar ediyorum. Elbette Peygamber Efendimizin derdi burada borcunu tahsil etmek değil ama verdiği sözü yerine getirmek. Biz 3 gün değil, yarım gün, 10 dakika sonra geliyorum diyen bir dostumuzu orada 2 saat bekleyebiliyor muyuz? Oo, velev ki bekledik. Ona bir kamyon laf ederiz. Ediyoruz da. Sen bana söz verdin. Elbette onun verdiği sözüne sadık kalmaması çok büyük bir sıkıntı ve sorun. Bunun ayrıca konuşulması lazım. Ama bu dostum yarım saatten geliyorum dedi bana. 2 saat oldu gelmedi. Acaba neden gelmedi? İlk düşünmemiz gereken, başına bir şey mi geldi? Bana haber veremedi. Sıkıntılı bir şey mi oldu? Onu bir öğrenmem lazım diye bir kaygı duymak yerine sahtekar. Bana söz verdin. Yarım saat sonra geliyorum dedin. Üç kağıtçı. 2 saatte seni bekliyorum. O nasıl affettireceksin kendini diye başlarız ve o uzayıp gider. Başka bir örnek verecek olursak Peygamber Efendimiz'den Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Peygamber Efendimiz ona demiş ki eğer Bahreyn'den zekat malı gelirse sana şöyle şöyle doldurup veririm demiş.
Öyle buyurmuş Peygamber Efendimiz. Yani eliyle şöyle doldurur, elime ne kadar geliyorsa onu veririm demiş. Fakat Efendimiz vefat edene kadar Bahreyn'den de mal gelmemiş. Daha sonra Bahreyn'den mal geldiğinde Ebu Bekir radıyallahu anh der ki Allah Resulü'nün birine vaadi veya borcu varsa bize, bana müracaat etsin. Tabi bu ilan yapıldıktan sonra bunun üzerine Cabir radıyallahu anh huzura varır. Der ki ey Ebu Bekir, Peygamber Efendimiz bana böyle böyle demiş vefatından önce. Ama şimdi vefat etti. Hazreti Ebu Bekir elini ganimet malına daldırıp bir avuç almış ve ona demiş ki bunun iki mislini daha alabilirsin. Düşünebiliyor musunuz? Ya sen yıllar önce Peygamber Efendimizin söylediği bir şeyi utanmadan şimdi gelip gündeme getiriyorsun dememiş. Peygamber Efendimiz söz vermiş. Yani en sadık dostu ve Peygamber Efendimiz söz vermiş. Onun sözünü yerine getirmek adına sen bu kavralayıp aldığım kadarının iki mislini alabilirsin demiş. Ahde vefa bu dostlar. Ahde vefa çok kıymetli dostlar. Bugün ne yazık ki fenerle arar olduk ahde vefayı. Ahde vefa çok değerli dostlar. Evet, tabii bir de dostlara olan vefamız var. Dostluğun en güzel giysisidir vefa. Öyle mi? Yani dostluğun en güzel giysisidir vefa. Dostluk çok kıymetlidir. Dostluk arkadaşlığa benzemez. Arkadaşlık farklıdır. Dostluk farklıdır. Vefa sözünde durmaktır öncelikle dostuna karşı. Sözünü yerine getirmektir. Elbette sözünde durmak ve sözünü yerine getirmek sadece dostuna karşı yapılması gereken bir şey değil. Karşınızda kim olursa olsun sözünüzde durmanız Müslümanın vecibelerinden, Müslümanın asaletindendir. Vefa yapılan iyiliklerin küçüklüğüne veya büyüklüğüne bakılmaksızın misliyle veya daha da güzeliyle karşılık vermektir dostlar. Vefa her şeyden önce unutmamaktır o yapılanlar. Vefa dostumuzun cefasına katlanmaktır. Hemen sıyrılıp atmak değildir. Bir dostumuz zorda ise, çukurda ise veya biraz hırçınsa bir takım sebeplerden dolayı o dostumuzun o hırçınlığına katlanmaktır. Budur dostluk. Budur dostluğa gösterilmesi gereken vefa. Vefa dostumuzun hatalarını görmezden gelmektir. Dostumuzun hatasını 10, 20, 30, 40, 50 kişiyle paylaşmak değildir. Dostumuzun hatasını Ayyuka çıkarmak değildir. Dostumuzun hatasını görmezden gelmektir. Kapatmaktır. Dostun vefasıyla ilgili burada size bir örnek paylaşmak isterim sizlerle. Mevlana Mesnevisinde anlatır. Bir babayla bir oğul. Bir babanın bir tane dostu varmış. Oğlunun ise oğlunun söylediğine göre, oğlunun tabiriyle birçok dostu varmış. Ve babasına sürekli takılırmış. Ya baba, senin neden sadece tek bir dostun var? Benim birçok dostum var. Sen niye çok dost edinemiyorsun? Diye sürekli artık işte huylandırırmış, kızdırırmış, takılırmış. Babası bir gün demiş ki oğlum gel seninle bir test yapalım. Ne yapacağız baba? Baba bahçede otlanan koyunlardan bir tanesini kesmiş, parçalamış, bir çuvalın içine koymuş. Demiş ki oğluna bu çuvalı al, dostlarına git. Ve o dostlarına de ki ben birini öldürdüm, bana yardım et. Tabii evlat koyun, parçalanmış koyun ile çuvalı alır, dostlarına gider. İlk bir dostunun kapısına vurur, tak tak. Der ki dostuna, ey dostum ben geldim. Zorda kaldım, birini öldürdüm. Dost bakar çuvala, çuvaldan gerçekten kanlar akıyor. Ve o hışımla dost kapıyı kapatır. Ne kadar dost bildiği kişi, insan varsa hepsine gider, kapısını vurur. Ve hepsinde kapı yüzüne kapanır. Tabi geri dönüp gelir babasına, durumu anlatır, izah eder. Babası der ki şimdi sıra benim dostumda. Şimdi aynı şekilde benim dostuma git. Evladı gider babasının o tek dostuna kapıyı vurur. Kapı açılınca der ki ben falancanın oğluyum, babam gönderdi. Ben bir hata yaptım, birini öldürdüm. Çuvalda der. Bakar çuval gerçekten kanlı, kanlar akıyor. Hemen genci içeri alır. Evin arka bahçesini hemen eşer. Çuvalı gömer. Üzerine de gül diker. Dikkat çekmesin diye. Çocuk hayretler içerisinde babasına gider. Durumu anlatır. Yani aslında dostluğun idrakine varmıştır. Ama baba der ki dur, bu daha yetmez. Der ki şimdi tekrar gideceksin benim dostuma. Hırgür çıkartacaksın. Yani kavga çıkaracaksın. O arada iki tane de patlatacaksın dostuma. Çocuk hayretler içerisinde. Tekrar gider. O babasının dostuna. Eve alan, arka bahçeye cesedi gömen, gül eken. Kapıyı açınca hır, hur, kavga derken iki tane de tokat patlatır. Baba dostu tokadı yiyince Şöyle geriye çekilir ve delikanlıya der ki, var git delikanlı, babana da selam söyle. Biz iki tokada gül bahçesi bozacak adam değiliz der. Mezar veya işte o cesedi gömdüğü yere gül dikmiş diye. Yani hem dostuna vefa için cesedi saklar, sonrasında üstüne üstlük ya ben sana birini öldürmüşün, evime alıyorum, cesedi bahçeme gömüyorum, üzerine gül ekiyorum dikkat çekmesin diye. Sen bir de bunun üzerine gelip benimle kavga ediyorsun, iki de tokat patla diyorsun. Ya düşünebiliyor muyuz? Ya bunun kaçta kaçını biz yaşasak nasıl bir tepki veririz? Düşünebiliyor muyuz? Yani şu dostluğa, şu vefaya bakar mısınız? Tokadı yemesine rağmen diyor ki biz iki tokada gül bahçesi bozacak adam değiliz. Öyle dostlarımızın olması ümidiyle. İnşallah hepimizin, her birimizin böyle dostları veya en azından bir dostu vardır. Ben ümit ediyorum, benim bir tane bu manada, belki iki tane dostum var. Rabbim hepimize böyle dostlar nasip eylesin. Evet arkadaşlar, sohbetimizin sonuna gelirken bir de dava ve dava arkadaşlarına gösterilmesi gereken vefadan bahsetmek isterim sizlere. Yani vefa inandığı davasına sadık kalmaktır demiştik. İnandığı değerler uğruna birçok şeyden gerektiğinde gerekiyorsa vazgeçmek, vazgeçebilmektir demiştik. Dava öyle ucuz korunan, ucuz şekilde savunulan bir şey değil. Dava emek ister, fedakarlık ister, sadakat ister ve o davası uğruna birçok şeyden ödün vermesi gerektiğinde verilmesini ister dava. Yani dava çıkar, makam, mevki uğruna satılan, satılabilen, satılması gereken bir şey değildir. Davaya vefamız varsa ne makam için, ne şan için, ne şöhret için, ne mevki için davamızı satmamalıyız. İnandığımız bir değerden, bir davadan velev ki vazgeçebiliriz. Yani bugün şöyle izah edelim, daha anlaşılır olması için. Fransa'da birçok sivil toplum kuruluşu var. İşte Diyanet, Milli Görüş, Federasyon, kültürel dernekler, KOJEP, UİD vesaire vesaire. Bunları çoğaltabiliriz, sayabiliriz. Bir kısmı dini dernekler, bir kısmı kültürel dernekler, bir kısmı sportif dernekler. Özellikle dini dernekler başta olmak üzere Herkes savunduğu değerleri teşkilatında, derneğinde, sivil toplum kuruluşunda bir dava şuuruyla yapar. Yani inanmadığınız bir dava için mücadele etmenin ne size ne o davaya bir faydası olmaz zaten. Dolayısıyla bir sivil toplum kuruluşunda, dava dediğiniz bir kuruluşta çalışırken olur ya, gün gelir başka bir sivil toplum kuruluşunda daha verimli olduğunuzu düşünerek başka bir kulvarda, başka bir sivil toplum kuruluşunda çalışmaya devam edebilirsiniz. Olabilir. Derdimiz bunu eleştirmek değil. Derdimiz burada davayı sattın diye suçlamak değil. Burada söylemek istediğim şu. Başka bir sivil toplum kuruluşunda çalışmaya başladığımızda daha önceki çalıştığımız sivil toplum kuruluşunun arkasından ileri geri konuşmaktır. Vefasızlık işte. Vefasızlık tam da budur. Daha önce dava dediği, çalıştığı, emek verdiği şeyleri yeni koşturduğu sivil toplum kuruluşuna geçince satmaktır vefasızlık. İhanet etmektir vefasızlık. Daha önce koşturdum, Allah kabul etsin, Allah rızasını düşünerek. Bugün de bu sivil toplum kuruluşunda koşturuyorum. Burada doğru, güzel, verimli şeyler yapacağıma inanıyorum deriz. Ama geçmişle alakalı konuşmayız, konuşturmayız. Vefasızlık yapmayız. Demek istediğim budur dostlar. Konuşmayız, konuşturmayız derken öz eleştiri anlamında da demiyorum bunu. Çünkü her zaman her platformda bunu ben söylemeye çalışıyorum. Hep de söylüyorum. Bir insan eleştiriye açık değilse kendisini geliştiremez. Bir sivil toplum kuruluşu eğer eleştiriye açık değilse kendisini geliştiremez. Bizim eleştiriyle bir sorunumuz, bir sıkıntımız yok. Yeter ki yapıcı ve düzgün, edepli eleştiriler olsun. Ama çalıştığımız, koşturduğumuz bir sivil toplum kuruluşundan ayrıldıktan sonra oradaki çalışma arkadaşlarınla, dava arkadaşlarınla ilgili ve çalışmalarla ilgili ileri geri konuşmak, satmak, üçkağıtçılık yapmak, sahtekarlık yapmak, ihanet etmek bu vefasızlık. Vefa o insanlara hala güzel niyetler beslemektir. Vefa o çalıştığınız teşkilatın aleyhinde konuşmamaktır. Vefa budur dostlar. İnşallah hepimiz dosta gösterilmesi gereken vefa, Bir teşkilata emek verdiğimiz, çalıştığımız bir sivil toplum kuruluşuna gösterilmesi gereken vefanın farkında, idrakinde oluruz inşallah. Çünkü bu her birimizin kişiliğiyle alakalı bir şey. Kişilik sahibi, omurgalı insanlar çalıştığı dostlarıyla, arkadaşlarıyla gün gelip kötü olsalar dahi aleyhlerine konuşmazlar. Hatta konuşturmazlar. Onlara buğz edebilirler. Onlara kırılabilirler. Kırgın olabilirler. Ancak onların aleyhinde konuşmazlar. Eğer bir sivil toplum kuruluşunda çalışıp başka bir sivil toplum kuruluşunda çalışmaya başladıktan sonra daha önceki çalışmaları pervasızca, edepsizce eleştirenler varsa bu insanlar vefasız insanlardır. Bu insanlar omurgasız insanlardır. Bu insanlar nihayetinde sıkıntılı ve tehlikeli insanlardır. Bu insanlardan uzak durmak lazım. Rabbim Ramazan-ı Şerif ayının yüzü hürmetine hepimizi vefasızlıktan çok uzak eylesin. Hepimizi vefalı olmayı nasip eylesin. Dost bilincinin ne olduğunun idrakine varmayı nasip eylesin inşallah. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.